Herhangi bir müzik parçasını dinlediğinizde neyi sevdiğinizi, niye sevdiğinizi anlayabiliyor musunuz? İşte müzikle analiz bu demek. Yani böyle bir düzlemden baktığımız zaman müzisyenin teorik bilgisiyle herhangi bir şekilde müzik bilmeyen bir insan aynı zeminde buluşuyor. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Yani herhangi bir müzik parçasıyla organik bir ilişki kurabilmenin zemini aslında budur. Öyle olduğundan dolayı biz bu ilişkileri ne kadar analitik formda ortaya koymaya çalışsak da günün sonunda gelmeye çalıştığımız şey en temel insani formda müzikle kurduğumuz bu ilişki organik mi değil mi, bunun dünyası içerisinde var olmaya çalışıyoruz. Yoksa müzik bizim için bir zulm olur. Tamamen ağır, yani nedir, neden yapıldığını bilmediğimiz, niye bu ilişki içerisinde bulunduğunu bilmediğimiz bir formda bambaşka bir form almaya başlıyor. Psikolojik olarak gerçekten çok zorlayıcı bir şey. Çünkü daha önce söyledim, çok yoğun bir armoni, işte teori, kitap, işte pedagojik yapı, işte yok efendim akademik yapı, bunlarla ilgili çalışmalar yaptığım sırada hep o boşluğu hissetmiştim. O organik yapıyı bir türlü kuramıyordum. O yüzden size bir sürü metaforlar kullandım. Ne diyordum? İşte kara delik, müzik. Bunlar aslında müzikle daha entegre olabilmenin size belli noktalarda küçük küçük tohumları, başka bir şey değil. Bu ben kendi dünyamda yarattığım şey, sizle de paylaşıyorum. Peki müzikle analiz dediğimiz sırada bu Roma rakamları ya da neyi seviyoruz, niye seviyoruz ve bunu analitik bir şekilde ifade etmeden kurgulamak istediğimizde nasıl bir yaklaşım sergileyeceğiz? İşte burada önemli bir üçlümüz var. Müzikle arkadaşlar eğer duygusal, zihinsel ve fiziksel bir formasyonda ilişki kuramıyorsanız ve bu üçünü de gerçekten check edebilecek bir bilişsel mekanizmanız yoksa her zaman kendinizde bir eksiklik ya da müzikte bir eksiklik ve genel olarak eksiklik arayan birine dönüşmeye başlıyorsunuz. O yüzden de bu üçlüyü göz önünde bulundurabilmemiz çok çok önemli. Şimdi ben bunları, yani diyeceksiniz ki ya analitik araç yok. Bir sürü şey söylüyorsun, hani yarı böyle edebi gibi, yarı işte psikolojik, yarı işte pedagojik. Peki nasıl ifade edeceğiz biz? Hani herhangi bir şeyi dinledik. Tam orta noktasından gidelim arkadaşlar. Hani daha önce analizini yaptığımız bir parça. Şu anda size ne anlatacağımla ilgili bu bağlamda en ufak bir ön bir bilgim yok. Emin olun. Şu anda tamamen spontan bir şekilde Lady Bird parçasını koyacağım önünüze. Sadece akorlar üzerinden konuşalım. Çünkü genel bizim şu anda kurduğumuz zemin nedir? Armoni, öyle değil mi? Bu armonik yapıda ben neyi seviyorum ve niye seviyorum? Bunu size gerçekten şu anda en ufak bir fikrim yok anlatacağım şeylerle ilgili. Spontan bir şekilde tabii ki bir birikimim var. Şimdi siz bana diyorsunuz ki ya sen öyle konuşuyorsun ama <laughs> kaç zamandır armoni dersi veriyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Tabii ki yani öyle bir birikimim var. O birikimi mi kullanıyorum ama ön hazırlığım yok. Emin olun. Böyle bir şey yok. Bu alanı müzik dinlerken müzisyen olmayanlar için de bunlar, yani özellikle ben Kadir Has Üniversitesi'nde caz tarihi verirken kullandığım bir check etme mekanizmasıdır. Öğrencileri konserlere yolluyorum ve neyi seviyorsun, niye seviyorsun? Zaten onların müzikle ilgili kurdukları yapıda analitik herhangi bir referansları yok ki. Gerçekten arkadaşlar çok enteresan gözlemler, inanılmaz keşifler fark ediyorum. İnsanoğlu çok muazzam bir algı formu var.
Bunu harekete geçirdiği an hayatla çok bütünsel bir ilişki kurabiliyor. Bunu çok küçük örneklerde de ben gördüm öğrencilerimde. Kendimde de bunu düzenli olarak zaten gözlemliyorum. Ve bu yaşandıktan sonra muazzam bir hayat sevinci katıyor. Yani sadece müzikle ilgili değil, bir şeyi derinlemesine bir şekilde tecrübe etmenin keyfi arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Şimdi bu kadar konuştum. Bakalım ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hadi bir girelim bakalım müzikte analiz nasıl bir form alıyor. Parçayı hatırlayalım, akor yürüyüşlerini. Neydi? Do majör 7, fa minör 7, si bemol dominant 7. Tekrar do majör 7, si bemol minör 7, mi bemol dominant 7, la bemol majör 7, la minör 7, re dominant 7, re minör 7, sol dominant 7, do majör 7. Hiçbir Roma rakamıyla ilgili bir ilişki görmeyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki renkleri ben hiç armoni bilmiyormuşçasına duyup ya ben burayı sevdim bundan dolayı hani çok basit ilişkilerle size duyduğum şeyin bu bağlamda bir analizini paylaşacağım. Duyalım. Do majör, fa minör 7, si bemol, la bemol majör 7, la minör 7, re dominant 7, re minör 7, sol dominant 7, do majör. Evet. Şimdi bakıyorum. Şu anda gerçekten kulağıma bir şey gelmedi. Yani bir böyle boşlukta tınlayan bir şeyler var. Bir kez daha dinleyelim. Yani acele de etmeyin arkadaşlar. Yani entegrasyon sürecinde en önemli, yani herhangi bir bilgiyle olsun, herhangi bir tecrübeyle entegrasyon sürecinde en önemli şey nedir biliyor musunuz? Tekrar. Tekrardan korkmayın. Dinleyin, devamlı dinleyin. Sizi ne vuruyor? Onu bulana kadar dinleyin. Herhangi bir yarışta değiliz. Kimseye kendimizi ispat etmek zorunda değiliz. Sadece önümüze gelen bir müzik eseriyle bir muhabbet ediyoruz ya. Yani herhangi birine bir şampiyonluğa hazırlık ya da bir koşuşturma, bunları bırakın. Hiçbir şekilde zaten bu koşulu eklediğiniz an arkadaşlar kulağınız çalışmıyor. Ne çalışıyor biliyor musunuz? Sadece bir şeyler duyuyorsunuz. Siz kafanızdaki şablonları onu yapıştırmaya çalışıyorsunuz. O zaman duyduğunuz şeyle zaten ilişkiniz olmuyor. Emin olun. O yüzden hakikaten ben bir şey duyamadım. Biraz böyle belki voicing çeşitleri de olabilir. Hiç bunları düşünmüyorum. En basit haliyle bir daha çalıyorum. Hatta akorları bile söylemeyeceğim. Bakalım ne oluyor. Peki ne duydunuz? Şimdi ben de bakıyorum. Vallahi pek bir şey duyamadım biliyor musunuz? Bir daha deneyeceğim.
Şimdi bir şey duydum. Vallahi duydum bak. Yani samimi söylüyorum, şimdi oldu. Daha önce böyle bir ilişki, yani demin de biraz içeriden panik de oldum. Ya dedim ben şimdi duyamazsam ne olacak? Rezil olabilirim falan. Hani iç tansiyonlar var. Hani demin söyledim ya, olmuyor, gelmiyor. Ne yapacağız? Belki diyecektim ki ya kapatalım bu videoyu gitsin. Ya belki video çekimini iptal edecektim. Ama duydum. Gerçekten duydum. Ne duydum biliyor musunuz? Çok basit. Renk, geometri ilişkileriyle çok basit manada duyduğum şeyi açıklayacağım size. Burada bir şey duydum ama burada duymadım biliyor musunuz? Nerede duydum? Çünkü şöyle bir ilişki var. Dikkat edin. İlk, yani duyduğum yeri şu anda size göstereceğim. 3 satırı yarım bölgesine kadar çaldım ama sadece enteresan noktayı sizle paylaşmak için çaldım. Şimdi geliyor. Yavaş çalacağım arkadaşlar. Burası çok, giriş çok enteresan arkadaşlar. Bizi başka bir yere götürmek isterken birden hop başa döndük. Ya ne oluyor? Yani niye böyle bir şey yaptı? İnsan böyle bir sürprize yani uğruyor resmen öyle. Neden biliyor musunuz bunu duymaya başladım? Çünkü diğerlerinde hiç böyle bir sürpriz yok. Duyalım. Hop ters köşe. Sonra beklediğimiz şeyler geliyor. Gene beklediğimiz şeyler geliyor. Hızlı çalıyorum biraz. Gene beklediğimiz şeyler geliyor. Dikkat edin, ilk sunumdaki böyle bir ters köşe diğerlerini böyle bir benzerlik çatısı altında görmeye başladığım an bambaşka bir form aldı ya. İşte ben bakın şu anda hayat enerjisiyle doldum çünkü daha önce böyle bakmamıştım. Ciddi söylüyorum. Çünkü daha böyle akademik çalışmalar içerisinde bulunuyoruz. İşte öğrencilere de biz o akademik dili transfer ederken ne yapıyorsun? Daha analitik, daha böyle bilimsel olmaya çalışıyorsun vesaire vesaire. Şu anda çok çıplak anlattım size. Dikkat edin, bir daha bakın. Birden ters köşe. Sonra bir patern başlıyor. Geliyor paternler. Tekrar bir tane daha. Tekrar bir tane daha. Tekrar bir bizi hop bağlıyor. Bir tane farklı nokta diğer benzer ilişkiler içerisinden nasıl parladı değil mi? Yani bunu ne olur unutmayın. Müzikle bu kadar basit bir ilişki. Bırakın müziği ya, yemek vesaire gördüğünüz şeyler. Şu sıfır noktasına inin var ya, yani gerçekten muazzam derecede görülmemiş kendi dünyanızda ilişkiler acayip bir hayat sevinci ve bir bakıyorsunuz hafiflediğinizi hissediyorsunuz ya. Neden? Çünkü hayatla ilişki kuruyorsun.
Kafanda saçma sapan teorilerle dövüşmüyorsun. Ya da birilerine bir şey ispat etmeyi bırakıyorsun. İşte şu anda ben Lady Bird parçasıyla bambaşka bir boyutta, samimi söylüyorum. Daha önce ben böyle bir ilişkiyi görmedim. İlk defa sizin yanınızda görüyorum. Niye? Daha önce açıklamıştım. Prolongational progression. Allah, çok havalı bir hava <laughs> şeyi var. Ne değil mi? Yani prolongational progression. Ad süper. Ya sequential. Durmadan böyle ambalajlarla analiz etmeye çalışıyoruz. Kendisi nerede bunun? Nasıl ilişki kuracağız? Şimdi bunu özellikle Reverse Perspective ve Synthetic Vision albümleriyle ilgili entelektüel altyapıyı konuşacağım sırada çok deşeceğim bir konu var. Arkadaşlar, rasyonelite modern dünyada sistem kurmaya indirgendiği için biz o kadar hayatla sistematik bir ilişki kurmaya çalışıyoruz ki hayatın kendisi nerede hiç haberimiz yok, emin olun. Yaşadığımız bütün krizlerde bundan. Düşünsenize günlük hayatınızdaki ilişkilerinizi. Ne kadar ilişki kurabiliyorsunuz? Kuramıyoruz arkadaşlar. Ama başka şeylerle ilgili bir sürü teorik açıklamalarımız var. Bu ilişki olmadan nasıl bir ilişki, yani organik bir ilişki kurabileceğiz hayatla? Aslında sizi getirmeye çalıştığım yer burası. O yüzden böyle havalı laflar yapıyorum ya bazen, işte armoniyi boş ver, müzikle armoniyi niye biliyorsun ki? Çünkü ben armoniyi dışlayın demiyorum. Müzikle kuracağınız ilişki, ki hayatın her noktasıyla kuracağınız ilişki, ilk önce hayatın kendisiyle olsun. Diğeri zaten geliyor. Çok samimi söylüyorum. Şimdi çok duygusal bir yere geldi mevzu. Çünkü hayat sıfıra indiğinde hepimiz eşitiz arkadaşlar. Yani bilgi belli bir yerden sonra bambaşka bir boyuta ulaşıyor. O yüzden de o sıfır noktası da hepimizin ortak iletişim platformu denilebilir. Oradaki bir bilgi ya da işte belli başarılar çalışmıyor. Bu iletişimi kurmadığınız sürece de zaten gerçekten çok anlamsız bir sarmalın içerisinde kavrulmaya başlıyorsunuz. Ben de çok kavruldum. Çıkana kadar bayağı bir uğraştım. Kendi egomla ve kibirimle çok savaşmak zorunda kaldım. Ama gördüğünüz gibi şu 10 dakikalık video içerisinde ilk 5 dakikada ve analize başlarken panik olmaya başlamıştım. Ama analitik araçlardan sıyrılmayı bilince hayat bana gene burada göz kırptı. Bunun şu anda canlı şahidisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.